Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yazıcı üzerinden kimliğimizi nasıl taratırız arkadaşlar. Yanlış duymadınız, nasıl taratırız size onu göstereceğim. Hemen kimliği koyuyoruz. Yalnız kimliği koyarken bunu fotokopideki yaptığımız hatayı yapmıyoruz. Kimliğimizi taratırken arkadaşlar fotokopide yaptığımız hatayı yapmıyoruz. Yani bu şekilde yanına yaklaştırmıyoruz ya da yahut da böyle bu şekilde yanlarına koymuyoruz. Tamam, tam ortasına koyuyoruz arkadaşlar. Mesela biz bu yüzünü mü taratacağız? Önce bu yüzünü bu şekilde tam ortalı bir şekilde aynı eşit bir şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Ve kapağını kapatıyoruz. Kapatıyoruz şöyle. Yazıcımız zaten açık. Ve bilgisayara geliyoruz. Buradan nerede olacak bu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu Epson Scan diye bir tane program var. Bu Epson yazıcılarda hepsinde var. Ona tıkladığımızda karşımıza bir program geliyor. Bu programda tarattıracağımız kimliğinin hangi kağıtta olmasını, işte A4 mi, A3 mi, A2 mi veyahut da hangi modda olması gerektiği, ben fotoğraf modu yapayım. Burada da çözünürlüğü yazıyor arkadaşlar. Çözünürlük çok fazla. Biz bunu 1300 yapalım. Renkli mi olsun? Aha, renkli olsun. Ve resim biçimi. PDF mi olsun, JPEG mi olsun, ne olsun? Biz bunu JPEG yapalım. Bir de tarattığımız dosya nereye çıksın? Masa üstüne arkadaşlar. Hemen tara diyelim. Şimdi bu esnada yazıcımız işlem yaparken ne yazıcıya ne de bilgisayara dokunmuyoruz arkadaşlar. Ki program işini yapsın. Çünkü herhangi bir yere bastığımızda, çöp bir şeyler yaptığımızda tarama işlemi iptal olur. Tarama işlemi başladı. Ben şunu da söyleyeyim size. Bu biraz hızlı oluyor. Niye hızlı oluyor arkadaşlar? Ben çünkü çözünürlüğü 300 yaptım. 3200 ya da 3000 falan yapsaydım bu bayağı da bir yüksek olurdu arkadaşlar. Şimdi taradığım dosya nerede? Burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kimliğimizi JPEG boyutunda taratmış olduk arkadaşlar. Bilgisayar üzerinden ve bu konuda burada bitmiş oldu arkadaşlar. Ben de bugün size yazıcı üzerinden kimlik nasıl taratılır onu göstermiş oldum arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Hepinize iyi günler diliyorum.